Santrifüjden çıkmış neredeyse yarı halde kuru halının buraya alınmasındaki sebep neredeyse sıcak hava üfleyen brülör sayesinde burası sauna şekline döndürülmüştür. Halıyı kalınlığına, dokumasına göre 8 ila 12 saat arasında sıcak hava üfleyen bu odada kurutma işlemini yapıyoruz. Bundaki amacımız halının içinde kalan diğer suyunun bir an önce kurutulması. Çünkü bu kalan su halıda çürüme, koku, rutubet yapabilir. Bunlara sebebiyet vermemek için halının kurutulma aşamasında brülör sayesinde burada kurutma işlemi yapıyoruz. Halının güneş ortamında kurutulması daha sağlıklı. Fakat bu anlamda renginin atması, güneş gören yerinin solması ihtimali de söz konusu. Bu gibi durumlarda sürekli çevirerek, alt üst ederek, arka ön çevirerek bu işlemi yapmalarını tavsiye ederim.